Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrançtaki taktik saldırılardan şiş taktiğini öğreneceğiz. Hangi taşlar bu taktik saldırıyı yapabiliyor, örnekler üzerinde inceleyeceğiz. Hemen ilk örnek üzerinde dersimize başlayalım. Arkadaşlar, şiş taktiğini satranç taşlarından sadece kale, fil ve vezir gerçekleştirebilir. Bunun nedeni ise sadece bu üç taş peş peşe kareler görebilir. Evet, kale dikey ve yatay boyunca peş peşe kareler görebilen bir taştı. Fil yine çapraz boyunca peş peşe ard arda kareler görebilen bir taştı. Tabii ki vezir de hem kale gibi hem de fil gibi hareket edebildiği için peş peşe kare kare görebilen bir taştır. Ama bir at, piyon ya da şah peş peşe kareler görmez. Onlar noktasal etkide bulunan taşlardır arkadaşlar. Kale, fil ve vezir ise ışınsal etkisi olan taşlardır. Hemen ilk örnek üzerinde kalenin nasıl şiş hamlesi yaptığını, şiş saldırısı yaptığını görelim. Bakın, beyazların bir kalesi, 3 piyonu var. Siyahların ise bir atı, bir fili ve 3 piyonu var. Hamle sırası beyazlarda ve beyazlar kalesini yatay boyunca ilerletip C1 karesinde bıraktığında direkt olarak C5'teki siyah ata saldırı düzenliyor ve atın arkasındaki file de potansiyel bir saldırı düzenliyor. Çünkü biz ne biliyorduk? Kale ışınsal etkisi olan bir taş olduğu için önünde bir taş olsa da arkasındaki karelere etkisi vardır. Bu etki bu oyunda, bu saldırıda gerçekten kazanç getiren bir etki haline dönüşüyor. Bakın, beyazlar kalesiyle ata saldırıyor ama at bu saldırıdan kaçtığında, herhangi bir yere kaçtığında beyazlar kalesi ile arkadaki fili alarak bir taş kazançlı çıkmış oluyor arkadaşlar. Tekrar incelersek, beyazlar kalesini yatay boyunca ilerletip C1 karesinde bıraktı ve aynı doğrultuda, aynı dikeyde peş peşe atı ve fili yakaladı arkadaşlar. At kaçarsa, ki kaçması gerekiyor çünkü hiçbir siyah taş atı koruyamaz. At kaçtığı zaman da nereye kaçarsa kaçsın beyaz kale arkadaki siyah file ulaşabilir olacak. Onu alacak ve bir taş öne geçmiş olacak. Kazançlı çıkmış olacak arkadaşlar.
Şimdi siyahların kalesinin nasıl kazanç getirebileceğini gösteren bir örnek inceleyelim. Bakın siyahların bir kalesi 3 piyonu varken beyazların 2 fili ve 3 piyonu var. Hamle sırası siyahlarda. Bunu da siz bulmaya çalışın. Siyahlar kalesini hangi kareye oynarsa, hangi kareye götürürse iki fili birden, beyazların bu iki filini birden aynı doğrultuda dikey olabilir, yatay olabilir, çapraz olabilir. Aynı doğrultuda peş peşe nasıl yakalar? Çoğunuzun bulduğunu tahmin ediyorum. Kale dikey boyunca ilerleyip A5 karesinde durursa yatay boyunca iki fili birden yakalar. Bakın direkt saldırısı D5'teki filedir. Dolaylı saldırısı ise E5'teki filedir arkadaşlar. Beyazlar D5 karesindeki filini koruyamayacağı için bu saldırıdan onu kaçırması gerekiyor. Fil bu saldırıdan kaçtığında ise maalesef kale arkadaki fili alarak yine taş kazancı elde etmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o zaman şiş taktiğini nasıl tanımlayabiliriz? Şiş taktiğinde kale, fil ve vezir rakip taşları aynı doğrultuda dikey yönde olabilir, yatay yönde olabilir veya çapraz yönde olabilir. Peş peşe yakalarsa, peş peşe saldırı düzenlerse taş kazancı elde eder. Şimdi de beyazların fili ile çapraz boyunca rakibin iki taşını birden yakalayabildiği, iki taşına birden saldırabildiği şiş taktiğini görelim. Beyazların iki fili 3 piyon olduğunu görüyorsunuz. Siyahların iki atı 3 piyonu olduğunu görüyorsunuz. Hamle sırası beyazlarda. Size sorayım bu soruyu. Beyazlar hangi filini nereye oynatırsa, nereye götürürse siyahların iki atına birden aynı çaprazda saldırı gerçekleştirir. Çoğunuzun bunu bulacağını tahmin ediyorum. Bakın iki atın da bulunduğu karenin rengi zaten beyaz renkli. Dolayısıyla bu saldırıyı ancak beyaz renkte hamle yapabilen filimiz ile gerçekleştirebiliriz. Fil F3 karesine ilerlediğinde çapraz boyunca iki atı da görür arkadaşlar. Atlar birbirini koruyamaz. D5'teki direkt saldırı altındaki olan taş da hiçbir taş tarafından korunamaz. Bu at kaçtığında ise bakın 1, 2 yan hamlesiyle F6 karesine kaçtığında hamle sırası beyazlara geçeceği için beyazlar fili ile çapraz boyunca ilerleyip arkadaki atı alır ve taş kazancı elde etmiş olur arkadaşlar. Bu taktik saldırılar size taş kazancı getirir. Taş kazancının sizde olması da size galibiyeti, matı getirir arkadaşlar. Bunlar birer basamaktır. Satrançta öne geçmek, taş kazancıyla öne geçmek ciddi bir üstünlüktür.
Şimdi de siyahların fili ile bir şiş taktiğini görelim. Bu sefer tahtadaki taşların sayısı bir hayli fazla. Taşlar fazlalaştıkça sizin bu saldırıları görmeniz biraz zorlaşabilir. Ama böyle yavaş yavaş kolaydan zora doğru örnekler çözmeniz, çalışmanız gerekiyor. Beyazların iki kalesi, bir fili ve toplamda 6 piyonu olduğunu görüyorsunuz. Siyahların da iki kalesi, bir fili ve toplamda 6 piyonu olduğunu görüyorsunuz. Hamle sırası siyahlarda ve siyahların iki kaleye birden saldırabileceği, iki kaleyi birden aynı çapraz yönde yakalayabileceği bir fil hamlesi var. Şiş taktiği var. Bakalım bulabilecek misiniz? Çoğunuzun bulduğunu tahmin ediyorum. Siyahlar filini çapraz boyunca ilerletip F6 karesinde bırakırsa F6'ya gelen fil hem D4'e hem de A1'deki kaleye ışınsal olarak saldırır. Biz buna şiş taktiği diyoruz. Kale değerli bir taş, kaçması gereken bir taş. Fil 3 puan, kale ise 5 puan gücündeydi. Bunu önceki derslerimizde öğrenmiştik. Kale nereye kaçarsa kaçsın, hamle sırası siyahlara geçeceği için siyahlar fili ile arkadaki korumasız kaleyi alır ve ciddi bir taş üstünlüğüne ulaşır. Şimdi de vezirle birer örnek bakalım arkadaşlar. Beyazların veziri ve toplamda 6 piyonu olduğu, siyahların ise 2 kalesinin ve toplamda 6 piyonu olduğunu görüyorsunuz. Hamle sırası beyazlarda. Yine bunu size bırakacağım. Beyazlar vezirini hangi kareye oynarsa hem G2'deki kaleyi hem de A8'deki kaleyi aynı doğrultuda, çapraz olabilir, dikey olabilir, yatay olabilir, aynı doğrultuda yakalayabilir. Evet, çoğunuzun doğru tahmin ettiğini düşünüyorum. Vezir yatay boyunca ilerleyip, bakın yatay boyunca ilerleyip H1 karesinde geldiğinde çapraz boyunca hem G2 kalesini hem de A8 kalesini görür arkadaşlar. G2 kalesini kimse koruyamaz. Kaçması gerekiyor. Fakat G2 kalesi kaçtığında hamle sırası beyazlara geçeceği için beyazlar veziri ile çapraz boyunca ilerleyip A8'deki kaleyi alır ve taş öne geçmiş olur arkadaşlar. Şimdi de siyahların veziri ile bir şiş taktiği görelim. Beyazların bir kalesi, bir atı, bir fili ve toplamda 6 piyonu var. Siyahların ise veziri ve toplamda 6 piyonu var. Hamle sırası siyah vezirde, siyahlarda. Siyah vezir hangi kareye hamle yaparsa atı ve fili, bakın bunların koruması yok. Korumasız taş hedeftir. Korumasız taşlara saldırı düzenlemenin bir yolunu bulmalısınız. Korumasız olan at ve korumasız olan file aynı doğrultuda yatay, dikey ya da çapraz boyunca saldırı gerçekleştirebilir.
Evet, vezir çapraz boyunca ilerleyip A5 karesine geldiğinde yatay boyunca hem B5 atına hem de E5 filine saldırı gerçekleştirir. Beyazlar atını kaçarsa 1, 2 yan şeklinde atını kaçarsa sıra siyahlara geçeceği için arkadaki filini kaçamamış olacak ve siyahlar şiş taktiği sayesinde bir taş kazanmış olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir önceki dersimizde öğrendiğimiz çatal taktiğini yani aynı anda birden fazla taşa saldırabileceğimiz çatal taktiğini satrançtaki tüm taşlar yapabiliyordu. Kale yapabiliyordu, fil yapabiliyordu, vezir yapabiliyordu, at yapabiliyordu, piyon ve şah bile yapabiliyordu arkadaşlar. 6 taşta çatal taktiğini yapabiliyordu. Fakat şiş taktiğini ışınsal etkisi olan kale, fil ve vezir yapabilir. Diğer taşlar şiş taktiğini yapamaz. Çünkü diğer taşlar noktasal etkide bulunurken kale, fil ve vezir ışınsal etkide bulunuyor. Yani peş peşe kareler görüyor. Ard arda kareler görüyor. Şiş taktiği de zaten buradan geliyor arkadaşlar. Peki öğretmenim şiş taktiğinden kurtulmanın yolları yok mu? Çünkü biz bir önceki derste çatal taktiğinden kurtulmanın yollarını da görmüştük. Evet. Şimdi size birkaç örnek üzerinde de şiş taktiğinden kurtulmanın yollarını göstereceğim. Karşınızdaki örnek üzerinde inceleyelim. Beyazların kalesi ve 3 piyonu var. Siyahların atı, fili ve 3 piyonu var. Bunu size soru olarak soracağım. Beyazlar kalesini nereye götürürse, nereye oynarsa hem ata hem de file ışınsal olarak saldırır. Yani şiş taktiğini yapar arkadaşlar. Evet, kale yatay boyunca ilerleyip D1 karesinde durursa hem atı hem de fili aynı dikeyde yakalar, şiş taktiğini yapmış olur. Fakat burada siyahlar bu şiş taktiğinden kurtulabilir. Nasıl mı? Arkadaki fili ile D7'deki fili ile isterse E6'ya gelir. Hem filini bu ışınsal saldırıdan kurtarmış olur hem de D5'teki saldırı gören atını korumuş olur. Kale 5 puan, at ise 3 puan değerinde olduğu için beyazların kalesi ile bu atı alması 2 puan zararda çıkması anlamına gelir. Fil başka hangi kareye ilerleseydi D5'teki atı koruyabilirdi? Tabii ki C6 karesine ilerleyip yine hem kendini kurtarırdı hem de saldırı altındaki atını korurdu arkadaşlar. Bu da bir kurtuluş. Başka bir kurtuluş daha var. Burada saldırı altındaki at 1, 2 yan şeklinde F6 karesine, bakın onu şöyle yapalım. 1, 2 yan şeklinde F6 karesine ya da 1, 2 yan şeklinde B6 karesine giderek filini koruma altına alabilirdi. Çünkü bakın 1, 2 yan şeklinde F6 karesine gelen at Yine 1-2 yan şeklinde filini koruma altına alır. Beyazlar kalesi ile fili almamalı. Çünkü kale 5 puan, fil 3 puan. Bu alışverişten beyazlar 2 puan zararda çıkar arkadaşlar. Demek ki şiş taktiğinden şişe düşen taşlar birbirlerini koruyarak kurtarabilirler, kurtulabilirler arkadaşlar. Bir başka örnek daha vereyim. Bu sefer siyahların şiş hamlesinden beyazlar kurtulacak. Bakın beyazların atı, fili ve 3 piyonu var. Siyahların kale ve 3 piyonu var. Siyahlar kalesini nereye oynarsa hem ata hem de file saldırır. Artık bunu daha hızlı görüyor olmalısınız. Siyahlar kalesini yatay boyunca ilerletip D8 karesine getirirse hem D5'teki ata hem de D2'deki file ışınsal olarak saldırır. Şiş taktiğini yapmış olur. Fakat beyazlar bu saldırıdan kurtulmanın bir yolunu buluyor. Nasıl buluyor? Burada at veya fil maalesef birbirlerini koruyamazlar. Burada da farklı bir yöntem var. Beyazlar fili ile C3 karesine geliyor ve C3 karesine geldiğinde şaha saldırıyor. Biz şaha yöneltilen saldırının şah çekmek olduğunu önceki derslerimizde öğrenmiştik. Ve şah çekildiğinde şahın bu saldırıdan kurtulması zorunludur. Kalkıp da siyahlar kalesi ile atı alamaz. Alırsa kural dışı hamle yapmış olur. Kural dışı hamle yapılınca o hamle geri alınır ve kurallara uygun bir hamle oynanması istenir. Biliyorsunuz iki kez kural dışı yapan taraf oyunu kaybeder. Bu yüzden fil C3'e gelip şah çektiğinde, bakın şah çektiğinde siyahlar bu şah çekişinden kurtulmalı. Örnek veriyorum, F8 karesine veya G8 karesine gidip kurtulabilir. At da artık kalenin saldırısından 1, 2 yan şeklinde ilerleyip kaçabilir. Gördüğünüz gibi kale ne atı alabildi ne de file alabildi. Şiş taktiğinden beyazlar kurtulabildi arkadaşlar. Şiş taktiği böyleydi. Unutmayalım, şiş taktiği rakip taşları, rakibin korumasız taşlarını peş peşe aynı dikey, aynı yatay ya da aynı çapraz boyunca yakalama saldırısıydı. Bunu yapabilen 3 taş vardı. Kale, fil ve vezir. Bu dersimiz böyle sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.